Evet efendim, Bir Hayat Güzeldir programında yine merhaba diyoruz sizlere. Bugün günlerden pazartesi, İnşallah haftanın ilk gününde sizlerle birlikte olmak bize çok büyük bir keyif veriyor. Evet efendim, şimdi okullarımız açıldı. Artık biliyoruz ki öğrencilerimiz okullara gitmeye başladılar ama aile olarak acaba bizler neler yapabiliriz? Okul, aile ve çocuk üçgeni acaba nasıl olmalı? Nerelerde hatalar yapıyoruz? Ve en önemlisi okul seçerken acaba bizler nelere dikkat etmeliyiz? Çünkü artık çocuklarımız bizim için çok önemli. İlkokul olsun, ortaokul olsun, artık bunlar hayatımızda her zaman için sağlam adımlar atmamızın gerekli olduğu yerlerden birisi ve okulunu doğru seçmemiz lazım ve nelere dikkat etmemiz gerektiğini konuşacağız efendim. Kimler konuklarımız? Bugün Dost Kolejimizden efendim bizlerle okul müdürlerimiz Salim Minik ile Serdar Şentürk efendim bizlerle birlikte. Ve birazdan eğer isterseniz sizler de bizlere sorularınızı sorabilirsiniz. 0312 341 2040 numaradan bizleri arayabilirsiniz. Ve aynı zamanda bugün aşçımız Ahmet Başçı Beyefendi bizlerle birlikte tavuk lolita yapacak ve çikolatalı sufle. Evet, çikolatalı sufleyi ben çok severim. Nasıl yapıldığını bilmiyorum. Ahmet Ustam'dan öğreneceğiz. Ve diğer taraftan ise Zinnur Öztan bizlerle birlikte. Tabii baby shower'lar başlıyor artık. Hamilelerimiz var ve çocuklarımız doğacak Allah nasip ederse. Şimdi onlara çok güzel bir davetiye hazırlamak isteriz. Kendi el emeğimiz olsun isteriz. Bakalım nasıl yapacağız? Zinnur Hanım bizlere bunları gösterecek efendim. Tekrardan hoş geldiniz diyorum ve konuklarıma hoş geldin demek istiyorum. Hoş geldiniz hocalarım diyeyim.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkürler ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz çok şükür. Pazartesi günü keyifler yerinde mi hocam?
Pazartesi hafta başı ve enerji doluyuz.
Evet. En yoğun başlayan birazcık pazartesi sendromu derler ama var mıdır hocam?
Evet. Bizde öyle sendrom yok.
Yok. Gayet iyiyiz değil mi?
Evet.
Öyle mi hocam?
İyiyiz, çok şükür, evet.
Peki o zaman müsaadenizle birazdan yanınıza geleceğim. Şimdi Zinnur Hanım'ın yanına uğruyorum. Zinnur Hanımcığım, neler yapacağız biz konuklarımıza?
Kağıt telkari yöntemini kullanarak davetiye hazırlayacağız.
Evet. Evet, harika.
Bunun için de malzemelerimizi sayacak olursak, kağıt telkari için bir tarağa ihtiyacımız var.
Hı hı. Evet. Evet.
Fon kartonla ve yapıştırıcıya.
Hı hı.
Daha sonra bunu davetiye üstüne süslemek için de ben minik düğmeler kullandım, eva kullandım, kurdele kullandım.
Evet. Hı hı.
Dilediğimiz şekilde süsleyebiliriz.
Evet. Şimdi evet.
Kağıt telkari dediğimizde şu çiçeği yaptığımız teknik.
Evet. Gayet güzel bir şekilde o zaman farklı bir teknikle davetiye hazırlayacağız.
İnşallah.
Evet. O zaman bu davete icabet etmeyen olmaz herhalde, değil mi?
Öyle umuyoruz. <laughs>
<laughs> Peki. O zaman malzemelerimizi söyledik. O zaman başlayalım mı isterseniz?
Başlayalım.
Peki.
Şöyle davetiyemi koyayım şuraya. Tarağımızı elimize alıyoruz ve bizim yarım santime 50 santim ebatında fon kartonumuz var.
Hı hı.
O şekilde kestiğimiz fon kartonlarımız.
Evet.
Bunun için bu kartonumu ben birazcık kıvırıyorum ve tarağın dişine geçiriyorum.
Hı hı. Evet.
Her iki ucu da üstte kalacak şekilde, ancak bir tarafı şöyle yaparak göstereyim.
Hı hı.
Bir tarafı çok küçük olarak kalacak. Diğer tarafı uzun. Ben bu uzun tarafıyla öreceğim.
Evet.
Ve bu küçük tarafı şöyle elimle kıvırıp bastırıyorum. Burası benim orta noktam olacak. Bunu yaparken orta noktanın hem ön hem de arka tarafına bu kağıdımı dolayarak yapacağım.
Hı hı. Evet.
İlk başta başlarken kendimden tarafa ilk boşluğa kağıdımı geçiriyorum, kartonumu.
Hı hı. Evet.
Daha sonra orta noktanın diğer tarafından yukarı çıkacağım. Şöyle. Şimdi buradan aşağıya ineceğim. İlk boşluktan.
Hı hı. Evet.
İki tarafta da bir tane, şöyle gösterirsem çok daha ufak ama iki tarafta da bir tane dolamış oldum orta noktanın her iki tarafına da.
Hı hı. Evet.
Şimdi yine kendi tarafımdan ilk boşluktan, sıradaki boşluktan yukarıya çıkıyorum.
Evet.
Ve tekrar yandaki boşluktan aşağıya iniyorum.
Evet.
Şimdi yine deminki gibi yapacağım ve karşı taraftan çıkıyorum.
Hı hı.
Tekrar aşağıya iniyorum. Orta noktanın her iki tarafında da 6 tane olacak şekilde yapmaya devam edeceğim. Tekrar kendi tarafımdan çıkıyorum.
Evet.
Ve hemen yanındaki boşluktan aşağıya iniyorum. Şimdi karşı tarafa geçiyorum.
Hı hı.
Buradan çıktım ve aşağıya indim.
Evet.
Üçer tane olmuş oldu.
Üçer tane. Şimdi hiç benim aklıma telkerde tarak kullanacağımız gelmezdi.
Evet, doğru. <laughs>
Ve bizim yapmak istediğimiz zaten evdeki malzemelerimizle gayet güzel bir şekilde hazırlayalım dediğimiz zaman çok güzel olmuş.
Evet.
Tarağımız da efendim evimizde bulunan tarağımızla kağıdımızı kaç santim ebatındaydı bizim?
Evet, yapabiliriz. Yarım santime 50 santim ebatında kartonumuz var. Foam kartonumuz.
Evet. Hı hı.
Onları öyle şerit şerit kesiyoruz. 5 olmuş.
Evet.
Bir tane daha yapacağım.
Evet. 6'yı görelim biz.
Evet, her iki tarafında da 6 olacak. Şimdi diğer tarafa geçtim.
Evet.
Tekrar bir üste çıkıyorum. Ve onun yanındakinden aşağıya ineceğim.
Hı hı.
Şu şekilde. Şimdi şöyle dolamış oldum tarağıma.
Evet.
Şurada orta nokta, bunu hep elimle tutuyorum ki buradan kağıdımız çıkıp gitmesin diye.
Hı hı. Peki.
Şimdi bunu tuttum. Hepsini beraber çıkartıyorum tarağımdan.
Evet. Hı hı.
Elimle tutuyorum. En sondaki doladıklarımı bastırıyorum. Çünkü oradan yapıştıracağım.
Hı hı. Evet.
Bunu şu şekilde ikiye katlıyorum.
Evet. Tersten ikiye katladık. Evet.
Şöyle gösterirsek.
Hı hı. Çiçeğimizin bir yaprağını oluşturmuş olduk.
İlk yaprağını oluşturmuş olduk. Şimdi bunu yapıştıracağım.
Evet. Hı hı.
Yapıştırıcım var. Sıvı yapıştırıcım.
Evet.
Kapağını açarsam. Bir miktar yapıştırıcı sürüyorum kağıdıma.
Hı hı.
Ve elimle bastırıyorum.
Evet. Evet, bu kısmı özellikle çok merak ettik.
Şu şekilde.
Evet.
Şimdi bu elimdeki kağıdı bitene kadar bunun etrafında dolayacağım. Ve yapıştırarak gideceğim.
Öyle mi?
Evet, daha etrafı sağlam olsun diye.
Hı hı. Evet.
Şu şekilde.
Peki. Şimdi telkari yöntemiyle, kağıt telkari yöntemiyle davetiye hazırlıyoruz efendim.
Evet. Şöyle.
Hı hı.
Bir kere dolandırdım. Şimdi bir kere daha getireceğim.
Evet.
Buradan da yapıştırdıktan sonra artan kısmını keseceğim ve çiçeğimin ilk yaprağı oluşmuş olacak.
Hı hı.
Bu şekilde 6 tane yaprak yapacağım.
Evet.
Biraz elimizle tutmamız gerekiyor ki iyice yapışsın diye.
Hı hı. Yapışsın diye değil mi?
Sonra uç kısmından makasımla kesiyorum.
Evet.
Şu şekilde
Evet. Yaprağımız hazır.
ilk yaprağım hazır.
Hı hı. Harika görünüyor. Evet. Şimdi o zaman yapraklarımızı siz yapmaya devam ederken biz ustamızın yanına geçelim, olur mu?
Evet. Tabii ki.
Peki, gayet güzel. İzleyicilerimiz kaçırmasınlar. Olmazsa malzemelerimizi tekrarlayalım. Belki onlar da bizimle birlikte hazırlık yapmak istemiş olabilirler. Birazdan eşlik ederler değil mi?
Tabii ki.
Neler vardı malzemelerimizde? Kaç tane kağıdımız var şerit şeklinde kesilmiş?
6 tane şeritten bir tane çiçek çıkıyor.
Hı hı. Evet. O zaman 6 tane şeridimizi izleyicilerimiz hazırlasınlar ekran başında.
Evet, yarım santim 50 santim ebatında.
Evet, birazdan tarak ve yapıştırıcımız lazım.
Tarak ve yapıştırıcı.
Efendim, davetiye hazırlıyoruz. Sizler de kaçırmayın. Evet, şimdi ustam, Ahmet ustam nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Şimdi çikolatalı sufle yapacağız. Tavuk lolita yapacağız değil mi? Evet.
Tavuk lolita.
Lolita. Evet. Peki neler, nasıl yapacağız ustam?
Önce çikolata suflenin malzemelerini sayalım.
Evet.
Kuvertür çikolata yarım kilo kadar.
Hı hı. Evet.
10 tane yumurtamız var.
Hı hı.
Sarısını kullanacağız.
Evet.
Yarım kilo tereyağımız var. 200 gram un var. 250 gram şekerimiz var.
Hı hı. Evet.
Bir pakette vanilyamız var.
Evet.
Bunlarla yapacağız.
Bunlarla yapacağız. Gayet güzel.
Ondan sonra tavuk lolita dediğimiz tavuk göğsü. Onu jülyen keseceğiz.
Evet.
Fritözde kızartacağız.
Hı hı.
Soslayacağız. Soslarımız var burada. Marina sos.
Hı hı.
Hazırlandıktan sonra garlic sos dediğimiz sos, bir de chili sos.
Evet.
Onunla yenecek, çıtır olacak biraz.
Hı hı.
Kaplama mix unumuz var.
Evet, kaplayacağız ve kızartacağız galiba değil mi usta?
Evet, onu soslayıp o şekilde kızartacağız. Sunumları farklı olacak zaten.
Evet, gayet güzel. O zaman çikolatalı sufleden başlayalım isterseniz.
Tabii.
Bundan başlayacağız değil mi ustam?
Önce sufleden başlayacağız, dolduracağız, hazır olacak yani.
Plan. Evet. Peki.
Ben önce kaplarımızı yağlıyorum, hazırlayalım.
Hı hı.
Çünkü hazır olması gerekiyor hazırlandıktan sonra.
Evet.
Sufle kaselerini yağlıyoruz. Yağladıktan.
Sufle kaseleri özeldir değil mi usta?
Evet, porselen özel böyle.
Hı hı. Isıya dayanıklı özellikle.
Eskiden güveçlerde olurdu. Bu çikolata içinden çikolata akıyor kestiğiniz zaman.
Evet. Evet.
Şelale gibi. Bunu böyle yağladıktan sonra hafif unlayacağız.
Hı hı. Öyle mi?
Tutmasın diye, yapışmasın diye.
Yapışmasın diye mi ustam? Evet.
Şimdi püf noktalarıyla Ahmet Ustam bizlerle paylaşıyor.
Çünkü pişince unlamadığımız zaman yapışıyor, çıkması zor oluyor.
Evet. Evet. Şimdi çikolatalı suflemiz için kaplarımızı yağlıyoruz.
Yağlıyoruz.
Sonra biraz unlayacağız.
Unlayacağız. Ondan sonra yağımızı eriteceğiz.
Evet.
Tencerede benmari usulü. Onun çikolatasını ilave edeceğiz. Beraber karıştırıp diğer malzemelerle kaselere dolduracağız.
Peki, gayet güzel. Şimdi sufleyi hep nasıl yapılır diye merak ederdim. Nasip bugün öğreneceğiz inşallah sizden usta.
Aslında çok kolay.
Çok mu kolay?
Kolay yani yapabilir. Yani bilmeyen için zor ama böyle
Evet. Yapabilirdim değil mi ustam? Bende o başarı vardır değil mi?
yaparsınız.
Peki o zaman.
Herkes yapabilir yani bunu.
Herkes yapabilir. Hocalarım da yapabilir mi ustam? Şimdi öğrenecekler mi?
Vallahi yaparlar yani.
<laughs> Yapar mısın Serdar Bey?
Yapın.
<laughs> Peki.
Her şey burada, malzemesi burada. <laughs> Bakılarak yapılmayacak.
Birazdan olmazsa mutfağa mı alalım ustam?
Alalım.
<laughs> Yok yok, yapmayız, korkmayın. <laughs> Şimdiye kadar hiç almadık konuklarımızı mutfağa. Şimdi ustam o zaman malzemelerimizde 10 tane yumurtamız var. Ne kadar unumuz vardı, ne kadar şekerimiz vardı?
200 gram unumuz var.
Evet.
250 gram kadar şekerimiz var. Yarım kilo kuvertür çikolatamız var.
Evet.
Yarım kilo da tereyağımız var. Bir paket de vanilyamız var.
Hı hı, bir paket de vanilyamız var.
Evet.
Evet.
Kaselerimizi yağladık. Şimdi unlayacağız. Açık yeri kalmayacak. Kaldığı zaman kaseye yapışır, sufle çıkmaz.
Hı hı. Evet.
Şimdi şuradan az bir parça un alıyoruz.
Hı hı.
Dökülmesin diye şöyle.
Hı hı. Evet. Püf noktalarını ustam bizlerle birlikte paylaşıyor. Ahmet Ustam. Ve unlama kısmını gösteriyoruz. Çikolatalı sufle yapıyoruz efendim. Gayet güzel bir şekilde, başarılı bir şekilde merak ediyoruz. O içerisindeki çikolatası akacak değil mi ustam?
Evet, şelale şeklinde akacak.
Şelale şeklinde akacak.
Kesince akacak.
Peki. Peki.
Kaselerimiz hazır oldu mu da
Hı hı.
şeyleri doldurması kolay oluyor yani. Bu sefer yağlamayı beklemiyoruz.
Evet. Hı hı. Peki, unluyoruz. İlk önce yağladık, sonra unluyoruz. Ve hemen çikolatalı sufle yapımına geçeceğiz değil mi usta?
Evet.
Evet.
Ben tereyağını koyayım, erisin kendisi.
Şimdi hı hı. Bence de güzel olur. Ne kadar tereyağımız vardı usta?
Bu şekilde yarım kilo.
Yarım kilo kadar tereyağımız var. Evet. Eriteceğiz. Tereyağımız eriyecek.
Tereyağı eridikten sonra çikolatasını ilave edeceğiz.
Sonra çikolatasını ilave edeceğiz. Sonra ununu.
Ununu
Hı hı.
şekerini de yumurta sarısıyla beraber kabartacağız.
Öyle mi? İkisini ayrı.
Evet.
Peki. O zaman Şöyle yapalım mı ustam? Siz hazırlığınızı yaparken biz konuklarımızla konuşalım mı?
Tabii.
Olur mu?
Olur.
Tereyağımız erisin ama püf noktalarına ben burada olmak istiyorum. İzleyicilerimiz kaçırmasınlar.
Tamam.
Herkes bilsin, öğrensin değil mi ustam?
Tabii.
Peki, müsaadenizle. <laughs> Şimdi okullarımız açıldı hocam. Artık gayet güzel bir heyecan, aktivite, koşuşturmaca hem aileler hem öğretmenler hem çocuklar açısından güzel bir atmosfer var şu anda. Şimdi bu üçgen dedik ya biraz önce, okul, aile ve çocuk üçgeni.
Evet.
Acaba nasıl olmalı? Bizler bunu nasıl değerlendirmeliyiz?
Serdar Hocam'dan başlayalım.
Öyle mi?
Evet.
Sağ olun hocam. Şimdi açıkçası başlangıçta dediniz ya heyecan var. Bizlerde de var.
Hı hı.
Çocuklarımızda ve öğretmenlerimizde şunu gördük. Bu tatil sürecinde okulu özlemişler.
Evet.
Küçük çocuklardan tutun, ana sınıfı çocuklarından tutun, büyük çocuklara kadar herkes arkadaşlarını, öğretmenlerini, ortamını böyle heyecanla görmek istemiş ve okullar açıldığında da buna kavuştular.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi esasında olmazsa olmaz bizim saç ayağı dediğimiz bir üçgen var.
Evet.
Okul, aile ve öğrenci üçgeni.
Hı hı.
Burada şöyle bir sıkıntı var. Benim yıllarca gözlemlediğim. Bu sac ayağındaki görev karmaşası.
Hı hı.
Yani okul kendi görevi var, ailenin kendi görevi var, öğrencinin kendi görevleri var. Ama bu görevler iç içe girmiş, esasında kendisinden de ayrılabilen görevler.
Hı hı.
Ama toplumumuzda bakıyoruz ki bu görevler arasında bir karmaşa yaşanıyor. Bu karmaşanın sonucunda da esasında problemler ön plana çıkıyor.
Evet.
Nasıl problemler ön plana çıkıyor? Biz hocalarımızla, öğretmenlerimizle, Salim hocamla da sık sık görüşmelerimizde okul kendi üzerine düşeni yapmalı, aile kendi üzerine düşeni yapmalı, öğrenci de kendi üzerine düşeni yapmalı ve kimse birbirinin işine karışmamalı.
Hı hı.
Bu çok önemli.
Evet.
Ne demek bu? <clears throat> Mesela anne babalar okullardan şöyle bir isteği oluyor. Diyor ki öğretmenim, hocam ne olursunuz akşamları az ödev verin. Niye? Çünkü o az ödev verin diyen anne babalar ödevin azlığı ya da çokluğu tartışılır. Konumuz o değil. Ödev ya da vermeyin diyenler var. Burada bunu talep eden anne babaların esasında şöyle bir şeyleri var, tarzları var, davranışları var. O ödevleri kim yapar Ayşenur Hanım? Öğrenci, çocuk yapar.
Çocuğu öğrenci yapması lazım.
Ama anne baba yapıyor.
Evet.
Anne baba yaptığı için bu sefer diyor ki ne olur ödev vermeyin ya da az verin diyor. Yani görev karmaşasına başlamış oluyor.
Evet.
Akabinde öğretmen de okulda mutlaka merhameti, şefkati, samimiyeti olmalı. Ama orada da bir öğretmen duruşu olmalı.
Yani anne baba gibi olmamalı. Anne baba merhameti ve şefkatini göstermeli. Öğretmen de orada görevini yapmalı. Öğrenciye düşen nedir? Öğrenciye düşen de anne baba ve okul arasında kalan zamanlarda ona verilen vazifeleri yapmaktır. Bence bu üçgenin ayaklarını yere sağlam basarak herkesin de görev tanımlarını belirleyerek esasında istediğimiz noktaya ulaşabiliriz. Biraz kargaşa bundan zannedersem kaynaklanıyor.
Evet, o zaman daha da dikkatli olmak lazım. O zaman şöyle yapalım mı? Kısa bir ara verelim. Hocam sonra sizinle devam etmek istiyorum çünkü. Kısa bir aradan sonra sizlerle birlikteyiz efendim.